Arkadaşlar bugün sizlerle beraber araba verme part bilmem kaçtayız. Bu sefer arkadaşlar arabamızı Tofaş vereceğiz arkadaşlar, haberiniz olsun. Bir de plaka takalım abi. Plakalı olsun. Plaka, plaka, plaka. Bu herhalde bu plakaydı değil mi? Ön arka, tamam. Arkaya bunu taktık. Hatta bu uzun plakaymış, özür dilerim. Şunları iptal edelim arkadaşlar. Onun yerine şöyle 4. Tamam. Tamam. Evet, bu arabayı vereceğiz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Yakında araba çekilişi videosu yapacağız abi. Çekiliş videomuza katılmayı unutmayın. Böyle değerli değerli Bugatti'ler falan ucuz fiyata vereceğiz. ID'nizi mi, isminizi mi ne? Yazın abi yorumlara ve beni arkadaş ekleyin. Veya ben size ekleyeyim ve bir tane özel oda kuralım. 19 kişilik, beni saymazsak yani 20'de 20 çekilişi yapalım. Bir tane Supra, bir tane de GTR yani GTR verelim. Bakın ben kendi profilimi size göstereyim arkadaşlar. Bekleyin bir saniye. Nereden gösteriyorduk ki? Ha, sürücü. Yo, bu da değil. Araba. Ha, buradayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere. Heh, tamam. Şimdi satalım şu arabayı bir. Mutlu oluyorum ya. Böyle satıp satıp duruyorum ya. İnsanlar mutlu oluyor. Hele fakirler alınca. Güzel oluyor. Aa, dur bir saniye, özür dilerim. Özür dilerim. Çok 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 özür dilerim. Motor takmayı unuttum. 110 EP Tofaş mı olur abi ya? Şunları alalım. 925 HP olacak galiba. Evet, 925 HP oldu. Tamam, ben geri 50 milyon yaparım arkadaşlar param. Orası zor değil. Şehre girelim. 50 milyon yaparım geri paramı. Yeter ki 40 milyonun aşağısına inmeyelim. Hatta 45 milyonun. Oo, direkt pazarın yanında doğdum. Arkadaşlar sesim gidebilir çünkü ses şeyle yaz. Şöyle abi. Öyle. Hayır.
1 0 9 8 7 6. Vallahi bu sefer hiç kimse yok. 5 4. Çok kişi yok yani. 3 2 1 0. 1, 2, 3, 4, 5. Azer Baba çok yaşa. Lan 1 milyon ne? Tövbe tövbe, bismillahirrahmanirrahim. Pardon. <laughs> Eren. Özür dilerim. Neyse, bye. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Görüşmek üzere. Bay bay.